Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şühedanın ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, içinden geçmekte olduğumuz şu zor günlerde karşı karşıya bulunduğumuz bela ve musibetlerden kurtulup selamete ve afiyete çıkmamıza vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şemailinden bahsediyorduk sohbetlerimize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem bedeni güzelliği hem de ahlaki yüceliğinden bahsetmeye yine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Efendimizin eşsiz güzelliğini ve emsalsiz faziletlerini bize ashab-ı kiramın anlattıklarından, tasvir ettiklerinden öğrendiğimizi daha önceki sohbetlerimizde belirtmiştik. Yine biz güzeller güzel Efendimizin hayali resmini çizmeye devam edeceğiz. Oradan hem zahiri güzelliklerinden hem batıni ahlaki faziletlerinden istifade etmeye gayret edeceğiz. Efendimizin mübarek ay yüzünden bahsetmiştik. Onun yüzünün yüzlerin en güzeli olduğunu, öyle güzel ve gönül okşayan bir hali vardı ki onun mübarek vechisinin, yüzünün. Onu ilk defa görenlerin mutlaka tedirginlikten kurtulduğunu, bir emniyet hissine kapıldıklarını, ona bakan yüzlerin büyük bir huzur ve emniyet içinde olduklarını belirtmiştik. Zira Efendimizin sadece Yüzüne bakarak bu emniyet ya da güven hissinin var olması elbette bu da çok önemli. Ama bir yandan da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzuvlarından hep bu emniyet ve güven oluşturan davranışlar hayatında sergilediğini görüyoruz. Ve hep bunları teşvik ettiğini görüyoruz. En son sohbetimizde de dolayısıyla uzuvlardan da emin olmak gerektiğini, insanların güven içinde olmaları gerektiğinden bahsetmiştik. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi hadis-i şerifini izah etmeye gayret etmiştik. Yani Müslümanın elinden, dilinden başkalarının güvende olduğu, emniyet içinde olduğu bir insan olduğundan bahsetmiştik. Hatta sadece Müslümanın elinden, dilinden değil, bütün insanların, bir başka rivayette bütün insanların elinden ve dilinden güvende olduğu bir kimse olduğunu beyan etmiştik. Çünkü peygamberlerin en önemli sıfatları hakikaten emniyet sıfatı, güvenilirlik vasfıdır. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedül Emin vasfı verilmiştir, sıfatı verilmiştir. Ona inanmayanlar bile, müşrikler bile ona inanırlardı, ona güvenirlerdi, onun doğru sözlülüğüne, sadakatine güvenirlerdi. Hatta emanetlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne yaparlardı? Teslim ederlerdi. Hatta onu öldürmeye giden kimselerin hicret esnasında bir takım emanetlerinin müşriklerin onda olduğunu biliyoruz. Efendimizin Hazreti Ali Efendimiz'e bu emanetleri sahiplerine ulaştırmasını emrettiğini biliyoruz. Dolayısıyla kendisini öldürmeye gidenlerin bile malını kendisine emanet edebileceği bir insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Müslümanın hem zahiri görünüş itibariyle bir güven telkin eden, insanlara huzur telkin eden bir insan olması gerekiyor. Hem de onun uzuvlarından bir güvenin tesis edilmesi, huzurun tesis edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla Müslüman eliyle, diliyle, bütün uzuvlarıyla başkalarına zarar vermeyen, şiddet göstermeyen bir yapı içerisindedir. Bugünlerde çok hararetli bir tartışmanın da içerisinden geçiyoruz muhterem kardeşlerim. Özellikle bu İstanbul Sözleşmesi bağlamında Müslümanlara ve İslam'ın değerlerine, hatta sadece İslam'ın değerlerine değil, fıtri olan değerlere karşı çıkanları görüyoruz. Bu konuda bir mücadelenin olduğunu görüyoruz. Güya İslami hassasiyetleri olanların özellikle kadına şiddeti veya şiddeti onayladığını ileri sürenlerin olduğunu görüyoruz. Halbuki biraz önceki hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi Müslüman elinden, dilinden başkalarının emin olduğu bir kimsedir. Bırakın kadına şiddeti, şiddetin her çeşidine İslam karşıdır. Sadece kadına değil, erkeğe, çocuğa, hayvanlara karşı, hatta çevreye karşı işlenen bütün suçlara da İslam karşıdır. Bunları asla tecviz etmez, onları onaylamaz. Dolayısıyla İslam'ın ana prensibinde hakikaten bir güvenilirlik esası vardır. Güvenme, başkalarının güven içinde olması esası vardır. Hatta bir Alman profesörün İstanbul seyahatinde, ziyaretinde bazı salatin camileri ziyaret ettiğinde birinde bir levha gördüğü, o levhada da ne yazdığını sorduğunda işte bu hadis-i şerifin yazılı olduğu kendisine tercüme edilir, anlatılır. İşte Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu kimsedir, güvende olduğu kimsedir. Bu hadis-i şerifi tercüme ettiklerinde o Alman profesörün dünyada hiçbir hukuki düzenleme, bir kaide olmasa, sadece bu hadisle ya da bu sözle insanlar amel etseler, buna uygun davranmaya çalışsalar, dünyaya huzur ve sükun gelir diye ifade ettiğini belirtiyorlar. Dolayısıyla İslam'ın şiddetin her türlüsüne, kadına, çocuğa, hayvana, bitkilere karşı, bütün çevreye karşı işlenen her türlü şiddete İslam'ın karşı olduğunu söylemeliyiz muhterem kardeşlerim. Şiddeti onaylayan hiçbir düşünce kalıbının İslam'la bağdaşmadığını ifade etmemiz gerekiyor. İslam'a göre şiddetin hiçbirisi meşru kabul edilmez. Kadına yönelik şiddete ise asla yer bulunmaz. Kadına yönelik şiddetle mücadele hususunda bizim referansımız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı ve Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Şiddeti onaylayan hiçbir düşünce kalıbının İslam'la bağdaşmadığını görüyoruz. Kadına yönelik şiddet konusunda da olumlu ya da onaylayıcı bir referansı İslam'da bulmak mümkün değil muhterem kardeşlerim. Bunun en belirgin, bariz örneği de Peygamber Efendimizin hayatıdır. Yani Efendimizin hayatına baktığımız zaman sakın sizlerden birisini karısını döverken, hanımını döverken görmeyeyim diye kesin bir emri, tavrı vardır Peygamber Aleyhisselam'ın. Dolayısıyla hayatında hiçbir zaman kadına, çocuğa, hayvana hiçbir zaman şiddete müracaat etmeyen bir peygamberin ümmetiyiz.
Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, dinimiz yani İslam, aile içinde ya da sosyal hayatta bir hak ihlaline, kul hakkına sebep olan şiddet davranışlarını tecviz etmez, kabul etmez. Kadına yönelik şiddet de bir kul hakkı ihlalidir, İnsan hakkı ihlalidir. Kul hakkı ise İslam'a göre son derece mühim bir kavramdır. Hatta insan en kıymetli varlığı olan canını Allah yolunda verse, fakat yani şehitlik makamına ermiş olsa mutlaka kul hakkından hesaba çekileceği anlayışı vardır İslam'ın. Dolayısıyla her türlü şiddete İslam karşıdır. Psikolojik şiddete de karşıdır İslam. Yani her insan aslında doğduğunda bir takım dokunulmazlıklara, dokunulmaz haklara sahiptir. İster kadın olsun, ister erkek olsun, onun canı, malı, akıl sağlığı, dini, ırzı, bunların hepsi insanın korumakla mükellef olunan hususlardır. Özellikle psikolojik şiddet akıl sağlığına etki ettiği için bu da İslam'a aykırıdır. Yani psikolojik şiddet uygulamak. Siz istediğiniz kadar fiziksel şiddet uygulamıyorum deyin, bu fark etmez. Eğer dilinizle ya da sözünüzle, hareketlerinizle dalga geçerek, küçümseyerek, tahkir ederek bir insanın psikolojisini bozuyorsanız onun akıl dokunulmazlığına da müdahale ediyorsunuz demektir. Bu anlama gelir bu. Bu da İslam'a göre kabul edilmeyen, suç kabul edilen bir durumdur. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, fiziksel şiddet dışındaki her türlü incitici ya da yaralayıcı şiddet davranışları da İslam'ın anlayışıyla bağdaşmayan ve suç kabul edilen bir durumdur. Tabi bu sadece canlar içerisinde şiddetin insana karşı yapılan şiddete İslam'ın karşı olduğunu söylemiyoruz. Aynı zamanda hayvanlara karşı, bitkilere karşı da aynı durum söz konusu. Cenab-ı Hak Erhamur Rahimin, Rahman ve Rahim ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de rahmet olarak gönderilen bir peygamber. Bu açıdan bakıldığında İslam'da hayvanlara ve insanlara merhamet asıldır, esastır. İslamiyet hayvanlara merhametsizlik, eziyet ve işkence anlamına gelen bütün uygulamaları yasaklamıştır muhterem kardeşlerim.
Kur'an ayetlerine göre bütün canlılar, hayvanlar Allah tarafından yaratıldığı, her birinin bir yaratılış gayesi olduğu, Cenab-ı Hakk'ın eşsiz sanatları ve ayetleri özelliğini taşıdığı gibi, ayrıca ihtiyaçları Allah tarafından karşılanıp kendilerine merhamet edilen varlıklardır bunlar ve insanların faydalanması için yaratılmışlardır. O yüzden onlara karşı şiddet ya da eziyet de İslam'a göre yasaklanmıştır muhterem kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Canlılara merhamet edene Cenab-ı Hak da merhamet eder, Allah da merhamet eder. Yerdekilere merhamet ediniz ki göktekiler de size merhamet etsin buyurmuştur. Bir başka hadis-i şeriflerinde de men la yerham la yurham buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani canlılara merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yani Allah tarafından da merhamet edilmez buyurmuştur. Dolayısıyla bütün canlılar bizim için kıymetlidir ve onlara karşı şefkatli, merhametli olmak durumundayız. Şiddetin her çeşidi hayvanata karşı da olsa, nebatata karşı da olsa, insana karşı da olsa yasaklanmıştır. Nitekim hayvanlara, onları aç, susuz bırakanlara karşı çok büyük tehditler vardır. Bir kadının bir kediyi açlıktan ölmesine vesile olması sebebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadının cehenneme gittiğini ifade buyurmuştur. Ayrıca susuzluktan perişan olan bir köpeği bir kuyudan su alarak sulayan, onun susuzluğunu gideren kimse için de Peygamber aleyhisselam onun cennete gittiğini ifade buyurmuştur. Dolayısıyla İslam dini merhamet dinidir. Şiddetin her çeşidine bütün mahlukata karşıdır ve onlara karşı iyi davranılmasını bizlere emir buyurmaktadır, tavsiye etmektedir. Nitekim Mekke'nin fethi esnasında 10.000 kişilik orduyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'ye yaklaştığında, yaklaşık bir 10 kilometre falan kaldığında bir anne köpeğin yavrularıyla birlikte yolun kenarında annenin yavrularını emzirdiğini görür. Ve hemen orada Cuayl bin Suraka isimli bir sahabiyi onların hemen biraz ön tarafına bir nöbetçi olarak tayin eder. Sen burada bekle, bunların başında. Ve ordu normal yoldan değil, yolunu saptırarak biraz oradan bizi takip etsinler der. Ve onca kişiyi Bir anne köpeğin yavrularını emzirmesi için, rahat emzirmesi için, huzurla emzirmesi için onca kişiyi normal yoldan değil, yan yoldan, yan taraftan ya da sevkiyatını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekleştirir. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, tabi hayvanlara karşı onların dağlanmalarında yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasakladığını görüyoruz. Onların aç ve susuz bırakılmalarının yasaklandığını görüyoruz. Yine bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gezintiye çıkmışken yaşlı bir deve onun yanına gelip ıhlamış ve önünde inlemişti. Efendimiz inleyen devenin başını şefkatle okşuyor. Ardından da sahibine dönerek buyuruyor ki, senin eline verdiği bu hayvan, yani bu canlı hakkında Allah'tan korkmaz mısın? Hayvan bana onu aç bıraktığından ve çok yorduğundan şikayet etti diyerek devenin sahibini Efendimiz azarlıyor muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla hayvanlara karşı da İslam büyük bir şefkat ve merhamet sergiliyor. Onlara şiddeti şiddetle yasaklıyor muhterem kardeşlerim. Yine hayvanlara şefkat ve merhamet açısından bazı cahiliye adetleri vardı. Onları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklıyor. Onlar tabi dilsiz oldukları için ihtiyaçlarını dile getiremiyorlar. Sahipleri bu durumu nazara alarak onlar hakkında sorumlu davranmalarını Efendimiz belirtiyor. Onların sorumlu davranmalarını istiyor. Onların yedirilip içirilmesine ve beslenmesine dikkat etmelerini söylüyor. Çünkü hayvanlara iyi davranmayanları da Cenab-ı Hakk'ın sorguya çekeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla belirtiyor. Yine Efendimizin zevcesi Hazreti Ayşe validemizin bildirdiğine göre, aktardığına göre Hazreti Peygamber hiçbir hür insana, köleye ya da hayvana vurmamış ve onları dövmemiştir muhterem kardeşlerim. Ayrıca hayvanların dövülmesine de şiddetle karşı çıkmıştır. Anne kuşların yavrularının alınmasına, hayvanların dövüştürülerek şiddete maruz bırakılmasına, yük hayvanlarına güçlerini aşan ölçüde yük taşıtılmasına ve canlıların kötü muamele görmelerine de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep karşı çıkıyordu. Ayrıca hayvanları sağarken bile onları sağanların tırnaklarını iyi kesmelerini, güzel kesmelerini, onları sağarken onları incitmemelerini Efendimiz tavsiye buyuruyor, emrediyor.
Çünkü tırnaklar uzun olduğunda hayvanların memeleri yaralanarak hayvanlara zarar verebilir. Bundan dolayı da buna da dikkat edilmesi buyruluyor. Canlıların, hayvanların yüzlerine vurulmaması ve yüzlerinin damgalanmaması konusunda da Efendimizin çok uyarıları var muhterem kardeşlerim. Yine hayvanları tahkir edici, onlara lanet edici cümleleri asla ve asla tasvip etmiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tür durumlar onun dünyasında bulunmayan davranışlar. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanları birbiriyle dövüştürmek için birbirlerine karşı tahrik ve kızıştırmayı da nehyediyor, yasaklıyor. Resulullah'ın hayvanlara şefkat ve merhametini en iyi bilen sahabiler de onun bu davranışlarını kendilerine örnek alıyorlar. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olduğu ilk yıllarda devesine gücünün üstünde yük vuran birini cezalandırdığı gibi bir gün semerin vurmasından dolayı sırtı yara olan bir devenin yarasına şefkatle elini sürmüş ve senin başına gelen şeyden de sorguya çekilmekten korkarım diyerek devletin ve onun temsilcisinin bu tür şeyleri önlemeleri gerektiğine işaret etmişti. Yani burada çok büyük bir hassasiyet var kardeşlerim. Devletin başında olsanız bile bir hayvanın semerinin sırtında yara yapmasından, iz yapmasından bile kendinizi sorumlu hissetmeniz gerekiyor. İşte bütün bunlar İslam medeniyetinin insana, hayvana, nebatata hatta işte mesela bir sahabe-i kiram bir ağacın yapraklarını bir çubukla yaralayarak dökerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu noktada uyarıyor, yaralamaması gerektiğini beyan ediyor. Dolayısıyla insana, hayvana, bütün nebatata karşı İslam'ın şiddeti yasakladığını, onlara karşı merhametli, şefkatli davranmak gerektiğini görüyoruz. Bütün bunları buralara nereden geldik? Buralara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ay yüzlü şemailini anlatırken işte Abdullah İbni Selam'ın ilk defa onunla karşılaştığında, o mübarek yüzü gördüğünde bu yüz asla yalan söylemez, bir güven veren, huzur veren bir yüzdür dediğinden gelmiş olduk. Tabi bu zahiri olarak Bu yüzün, Peygamber Aleyhisselam'ın yüzünün güven vermiş olması, bir de uzuvlarının bunu ispat eden bir hayat sürmüş olması ve bize de bunları tavsiye etmiş olmasından, işte Müslümanın elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu, güvende olduğu kimsedir buyurmasından bu noktalara gelmiştik muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla ay yüzü Efendimizin yüzüne bakanlar onda büyük bir huzur ve güven duygusu hissederlerdi. Yine adamın biri ashab-ı kiramdan Bera bin Azib'e soruyor. Diyor ki, Resulullah'ın mübarek yüzü kılıç gibi parlar mıydı diye soruyor. Bera radıyallahu anh şöyle cevap veriyor. Hayır, ay gibi parlardı diyor. Aynı soruyu Cabir bin Semüre'ye de sorduklarında o da Nebi Ekrem'in yüzü ayla güneş gibiydi, yuvarlaktı diye cevap verdi. Fahri Cihan Efendimizin o tertemiz, o aydınlık yüzü bu kadar güzel olmasaydı Cenab-ı Hakk'ın sevgisini hiç kazanabilir miydi diyor Hoca Raif Efendi. Ve bunu da bir şiirinde şu şekilde ifade ediyor. Ol Habibin veci paki ne güzel, sevdi onu ol hüdayı lem yezel. Yani Cenab-ı Hak o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar güzel olmasaydı Cenab-ı Hakk'ın sevgisini hiç kazanabilir miydi Efendimiz diye ifade ediyor. Tabi bu mübarek yüz bir şeye sevindiği zaman bir ay parçası gibi parıldardı. Bunun bu halini görenler de Efendimizin sevinçli olduğunu hemen fark ederlerdi. O göz kamaştıran güzel yüzün parıltısını anlatmaya çalışan Hakani de şöyle der. Şöyle pür nur idi ol veçhi hasen, ana bakılmaz idi şevkinden. Yani yansımasından, parıldamasından ona bakılmazdı. Onun yüzünün parıltısından ona bakılamayacak derecede gözleri kamaştırırdı diyor kardeşlerim. Süleyman Çelebi de o eşsiz güzelin aydınlık yüzünden şöyle söz ediyor. Ey güzelliği gün gibi parlayan, yüzü ayın 14 gibi ışıldayan ve günah batağına saplanıp kalmışların elinden tutup çıkaran büyük peygamber diyor. Ey cemali gün, yüzü bedri münir, ey kamu düşmüşlere sen destgir diyor. Muhterem kardeşlerim, Hayrettin Karaman hocamızın daha önce tamamını sunduğumuz Şemail adlı O duygu yüklü güzel şiirinde de yine Efendimizin bu hali çok güzel tasvir edilir. Seni ilk görenler korku çekermiş, sonra ülfet eder, hemen severmiş. Benzerini asla görmedim dermiş. Erenler yolundan giderek ermiş, benzeri bulunmaz yüzünü göster, gönüller nurunla yıkanmak ister diyor muhterem kardeşlerim. Hayrettin Karaman Bey'in Efendimizle ilgili olan bu güzel sözlerinden sonra onun al yanaklı, yani Efendimizin şemailde yanağı ile ilgili olan bahse gelmiş oluyoruz. İnşallah bir sonraki sohbetimizde de gül yüzüyle ilgili onun o yüzünün nasıl hem zahiren güzelliğini hem de bakanlar için bir güven, emniyet, huzur verdiğini ifade etmiştik. İnşallah bir sonraki sohbetimizde de onun al yanağı ile ilgili bölümü sizlerle paylaşırız. Kalın sağlıcakla. Lillahil Fatiha.